Aşağıda bir besin zincirindeki canlılar harflendirilerek verilmiştir. K'dan L, L'den M bir enerji akışının olduğu besin zinciri. Bu besin zincirindeki canlılardan birine ait birey sayısının zamanla değişimini gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre grafiği verilen canlı ve T anında besin zincirinde gerçekleşen değişimle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi doğru olabilir? Şimdi T anında bakıyoruz arkadaşlar. Başlangıca göre T anında bir artış var. Yani canlı sayısı başlangıca göre artmış. Şimdi grafik L canlısına ait olabilir. Önce şu besin zinciri de inceleyelim arkadaşlar. K burada üreticidir. Üreticiyle başlar besin zinciri. Onu yiyen otçuldur arkadaşlar. Onu da tüketen etçil şeklinde ifade edilmiştir. Buna göre arkadaşlar grafik L canlısına aittir demiş A seçeneğinde. Olsun. O zaman L'nin sayısında artış var. L artarsa o zaman otçullar artarsa üreticilerin miktarında azalma olmalı. Dolayısıyla A seçeneği doğru verilmiştir arkadaşlar. B seçeneği, C seçeneği ve D neden yanlıştır? B seçeneğine baktığımızda grafik K canlısına ait olsa, o zaman K'nın artması beklenir. K artarsa diğerlerinin hepsinin artması gerekir ki bu azalmış demiş, yanlış. Grafik M canlısına aittir. M canlısı yani etçiller artmışsa o zaman otçullar azalacak. Otçullar azaldıkça üreticiler artacaktır. Dolayısıyla üretici canlısı sayısı azalmaz, aksine artar. Grafik K canlısına aittir demiş. T anından sonra besin zincirindeki otçul sayısı azalmıştır. Aksine artmıştır arkadaşlar. Çünkü bir besin zincirinde üreticinin değişimi hangi yönde ise diğerlerinin değişimi de aynı yönde olur. Yani başlangıçta üreticiler ne yönde değiştiyse diğerleri de aynı yönde değişir şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği oldu.